Ha, okey.
Gel bakayım. Abi bir şey söyleyeceğim. Baştan harbiden yorgun bile olsam şu an inanılmaz heyecanlıyım. Çünkü bayağıdır bir iş yapmasını istiyordum. Ben Ceza özelden bile yazdım Insta'dan. Görüldü bile atmadı. Benim mesajıma bile geri dönmedi.
Cristiano Ronaldo yorum yazan
Aga be.
Bilgin abi.
adam.
Bana da Ebonivon diye bir öyle yapıyor.
Saygım arttı hocam.
Bir yerden tanıdık geldi.
Saygım arttı. Abi dedim yalvarırım dedim şarkı çıkart. Yalvarıyorum. Sadece piyasada olmanı istiyorum çünkü özledim abi dedim. Bu yani. Bundan başka hiçbir şey söylemedim. Şu anda büyük bir heyecanla birlikte dinlemek istiyorum sadece. Başka hiçbir şey yapmak istemiyorum şu an.
Kız arkadaşım telefonumu şey inceliyor. Doğal, evet.
Çeneni kapa, Ceza konuşacak.
Tamam.
Analog.
Anal.
Çeneni kapa.
Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog. Çapı yok asımın adı kof. Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu. Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog. Çapı yok asımın adı kof. Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu. Dağlara osuran tavşan kardeş, bulaşıkları yıkar ancak. Tüfeğin kırılırsa yürürsün boş boş, ben de kalem kırılınca. Kabuğun çam fıstığı gibi sertmiş, geçerim üzerinden tankla. Noel ağacı gibi giyinip iki sokak arasında gidip gel at takla. Decepticonlar mı çarptı dostum sana, gözlerin doldu kanla. Melek dedi ki bana flow kasma, bak anlamazlar hiç hepsi kazma. Bir de al yuvarsız abici küçük enişte, rapçilerin hepsi yasta. Türkçeyi tercümanla konuşan adam bak listelerde en başta. Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog. Çapı yok asımın adı kof. Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu. Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog. Çapı yok asımın adı kof. Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu. Boş bir fıçı gibi boş bir bidon, bir kokmuş fıçı dibi kokmuş gidon. Bir koş bir bak hele kimmiş it oğlu it, çek sifon var ondan bir ton ve onlar stolarım bak kötü olacak tek bir son var ancak yük olma sen kop ütop yalnız çok hip hopçu ters o çalış da ter kok alıştın her boka çalış da al. Yalan doldu hep yarışta kal, yol yürünmez hiç kanatmadan, ben hep yürüdüm hiç kanatmadan, geceleri bile hiç karartmadan, bir de her boş wack rapi abartmasan, ben de boşuna yeni yere açmasan, bir oyununu oyna elime bakmadan. Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog. Çapı yok asımın adı kof.
Oğlum çok iyi ya kanka.
Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu. Vereceğim elini ama kalemi de yok. Bu da sana yeni video. Rapim analog.
Ya.
Çapı yok asımın adı kof. Siperini kaz git. Çeneyi bırak. Altın oran bu.
O adamın ses tonu bile bambaşka.
Abi iyi ya. Pek tartışmaya açık biri değil yani.
Evet.
Kanka orada kime sallıyor?
Ceza da kel bu arada. Haberiniz olsun.
Bu muazzam bir kitap.
Şey diyor ya.
Bu inanılmaz.
Çevirmenle konuşuyor falan filan.
Gerçekten inanılmaz bir kitap.
Orada kime laf söylüyor?
Bu inanılmaz bir kitap.
İnanılmaz.
Onu bayağı merak ettim.
Kanka
Türkçe'yi tercümanla